Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Eğer beni sevmezsen mektubunu sıkça yaz. Salla sana salla sana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Safa ne yapıyorsun kız?
Ne yapıyor gibi görünüyorum Cemal? Oynaşıyorum. Bak, bu geceliği senin için aldım, beğendin mi?
Tamam çok güzel de kızım üşütürsün ya. Hava buza kesti. Ört şu üstünü ya. Hastalık çıkaracaksın başıma.
Ne oluyor ki bu adama ya?